İnsanlar sadece huzursuzluktur. İnsan tanıyın, sosyal olun. La bir kere de kendinle sosyal olsana. İnsanlarla konuşun, ortamlara gir. Bir kere de kendinle konuş. Bir kere de kendinizle sosyal olun. Kendinizle dışarı çıkın ya. Ya biz çıkıyoruz dışarı. Sen çıkmıyorsun ki. Senin ha şu beynin çıkıyor. Sen çıkmıyorsun dışarı. Yemek yiyen de beynin. Arkadaşla sohbet eden de beynin. Havuz sahilinde denize giren de o beynin. Manzaraya bakıp öf ne güzel manzara diyen de o beynin. Biz sosyalleşiyoruz. Ya sen sosyalleşmiyorsun. Senin fikrin, egon sosyalleşiyor. Seni daha çok hapsetmek, kendisine ait bir mal olarak tutmak için seni dışarı atıyor, seni konuşturuyor. Sana diyor ki işte sen bunu savunuyorsun, bunu savun diyor, bunu söyle <laughs> diyor. Sen de o anlattığın, savunduğun, yaptığın şeyleri kendine ait zannediyorsun. Dışarı çıktım, gezdim, ben gezdim diyorsun. Sen gezmiyorsun ki. Senin kibrin seni eğitiyor böyle elinde tasmasıyla. Senin benliğin seni elinde tutmak için, kibrin, egon elinde tutmak için sana bir şeyler yaptırıyor ve onları senin yaptığını sana hissettiriyor. Seni manipüle ediyor. Bak bunları sen yapıyorsun diyor. Bunu söylüyorsun ama ben sana söylettirmedim diyor. Sen söyledin diyor. Gittin Eminönü'ne gezdin diyor. Sen gezdin diyor. Ben sana bir şey yaptırmadım diyor. Eminönü'nde balık yedin diyor. Hamburger yedin diyor. Sen yaptın bunları diyor. Sanki sen özgürmüşsün gibi davranıyor. Özgürmüşsün gibi hissettiriyor sana. Sosyal olalım, insanlarla gezelim, dışarı çıkalım, gezelim. Ya gez tabii ki. Yalnızlık iyi bir şey değil. Sosyallik de iyi değil. Sessizlik iyi bir şey değil. Konuşmak da hiç iyi bir şey değil. Evde oturmak hiç iyi bir şey değil. Dışarıda olmak da hiç iyi bir şey değil. Denge. Sadece denge. Ama insanların hepsi, hepsi, hepsi sadece dışarıda ve sadece konuşuyor. Herkesin fikri var. Fikirsiz olan bir insan yok. Allah'tan benim gibi insanlar <laughs> var. Dünyanın yüzünden ayakta kalıyor herhalde. Kendimizi de övdük. Tamam, benim görevim bitti. Hadi hoşça kal.